Uzun ince bir yoldayım, gidiyoruz gündüz gece. Bilmiyoruz ne haldeyiz, gidiyoruz gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Bilmiyoruz ne haldeyiz, gidiyoruz gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Dünyaya geldiğim anda yürüdük aynı zamanda. İki kapılı bir handa gidiyoruz gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. İki kapılı bir handa gidiyoruz gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Böyle bir güzel sesler, değil mi?
Nasıl güzel bir ses valla. Sabah sabah kulağımızın pasını sildi.
Çok teşekkür ediyorum. <laughs> E, çıtır çıtır börekleri yiyeceğim ya, o yüzden.
Özlemişiz ya. Ya ben sana söyleyeyim mi? Eskiler gibi yok ya.
Motive olduk. Değil mi? Çok teşekkür ederim.
Vallahi ya bu eski sesler gerçekten hep zirvedesiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Hiç silinmeyeceksiniz.
Çok şükür diyelim sizler sayesinde.
Sıla gerçekten harikasın.
Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden, vay. Gönlümün gözü çıksın, gönlümün gözü çıksın, sevmeseydim ezelden, sevmeseydim ezelden, vay. Aman Olasan, Ömer Paşam olasan, Ömer yetim kalasan, Ömer bir varasan, Ömer vay. Ağam olasan, Ömer Paşam olasan, Ömer yetim kalasan, Ömer bir varasan, Ömer. Urfalı Zeyno, Zeyno Mardinli Zeyno, Zeyno nişan yüzüğüm var benim Antepli Zeyno, Zeyno Urfalı Zeyno, Zeyno Mardinli Zeyno, Zeyno nişan yüzüğüm var benim Antepli Zeyno, Zeyno. Evet, Urfa'ya gelsin.
Harika ya.
<laughs> Teşekkür ederim.
Vallahi bunlar sana gelsin Nuray'cığım.
Ben teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim.
Bak sana canlı müzik.
Değil mi?
Sıla'nın ağzından. Ne istiyorsun?
Hamurumuzu yoğurup mayalandırmaya bırakalım.
Tillillo, tillillo, vay tillillo, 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 vay vay tillo, tillillo, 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 ya tillillo, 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 vay vay tillo, tillillo. Yağmur yağar taşlara, yel vurur ağaçlara, Mevlam sabırlar vermiş, ah çeken sarhoş. Yağmur yağar taşlara, yel vurur ağaçlara, Mevlam sabırlar vermiş, yar çeken canlara da. Tillillo, tillillo, vay tillillo, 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 vay vay tillo, tillillo, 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 vay tillillo, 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 vay vay tillo, tillillo. Kestanenin irisi geçti de kızlar sürüsü, sürüsünden fayda yok, yaktı bizi birisi. Kestanenin irisi geçti de kızlar sürüsü, sürüsünden fayda yok, yaktı bizi birisi. Tillillo tillillo, vay vay tillo tillillo, tillillo tillillo, vay tillillo tillillo, tillillo tillillo, vay vay tillo tillillo, tillillo tillillo, vay vay tillo tillillo. Devam edebiliriz. <laughs> Çok sağ ol.
Bu alkışlar size. Reji her zaman alkış göndermiyor Sıla'cığım.
Ay. Değil mi?
Bak bu alkışlar size.
Kader vurdu şu canıma, ciğerim yandı, Gidişinle güneş söndü, günüm karardı. Doyamadan çekip gittin, hatıran kaldı. Sen gidince yer gök deniz, dağlar ağladı. Canın olayım, kahrın olayım. Seni son kez görüp sonra yalan olayım. Canın olayım gülüm, kahrın olayım. Seni son kez görüp sonra yalan olayım. Sensiz geçen şu ömrümü söyle neyleyim? Ölümden ağır bu derdi kime söyleyeyim? Uzaktan da olsa bir kez sesin duyayım. Olan oldu, giden gitti, gel de sarardım. Uzaktan da olsa bir kez sesin duyayım. Olan oldu, giden gitti, gel de sarardım. Canın olayım gülüm, kahrın olayım. Seni son kez görüp sonra yalan olayım. Canın olayım gülüm, kahrın olayım. Seni son kez görüp sonra yalan olayım.
Şöyle söyleyeyim, bir dörtlük okuyup bırakmıyorsun, dikkatimi çekti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.